4000 dolara doğru yol aldı altın.
Vallahi gramda 4935. Rekor mu bu?
Rekoru kırdık, 5000'i geçmiştik.
Evet, yeni bir rekor. Evet, yeni bir rekor.
Peki ne diyor bize bu rekor?
Gram altın şu an dikkat edin diyor. Çarpılırsınız diyor. Tehlikeli sularda geziyor şu anda. 5063 lira gram altın kapalı çarşıda, serbest piyasalarda. Bu hafta ve şu an neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Yani Bitcoin'i 112.500'e kadar çektiler. 3750 dolara kadar da altını götürdüler. Şimdi altın verip Bitcoin alacaklar. Bu savaşı göreceğiz. Her ne kadar gram altında bu hafta yeni bir rekor görsek de altın pahalı. Yani altının yükselişini gören yatırımcısı keşke alsaydım falan böyle bir düşünceye gerek yok. Biraz sabredin, kar satışlarını bekleyin. Altın tarafında şu anda bu hafta altın almak için uygun bir hafta değil. Ben şahsen tercih etmezdim. Biraz beklemeyi tercih ederdim. Ons altın 3713 dolar seviyesinde şu anda 3720 dolar seviyesine kadar yükseldi. Muhtemelen o psikolojik direnç seviyesi olan 3750 dolar seviyesine gösterecekler. Oradan tekrar kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. Evet, 2026 yılında yeni rekorlar görmeye devam edeceğiz. Yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama dediğim gibi bu hafta panik yapmamak zaman. Ama şimdi elimde benim altınım var. Araba alacağım, ev alacağım. Fırsat kolluyordum altın satmak için. İyi bir hafta mı? Evet, bu sorunun cevabı bende evet. Bu yükselişler kısa vadede çok kalıcı olmayabilir. Eğer ev alacaksanız, araba alacaksınız veya nakite ihtiyacınız varsa bence şu anda bu fırsatları değerlendirmek lazım. Genel trende odaklanmak lazım. Elimde varlığım var. Kar satışı yapayım mı? Yok. Bir gerek yok yani. Şimdi 2026 yılına kadar bekle. Nakite ihtiyacı olanlara evet diyoruz. Nakite ihtiyacı olmayanlara hayır diyoruz şu an için.
Bekle.
Bekle.
Ama iyi, çok şükür düğün mevsimleri de bitti. Baksana çeyrek altına yani. <laughs> 8
Faruk abi, İslam Bey her gün 3 düğüne gittiği için şu an hesabı oradan yapıyor. Siz konuşurken reji de şu şekilde. Önce kendileri için dinliyorlar.
Şimdi
Ondan sonra tamam şimdi de seyirciye hani aktaralım diye. Herkes Faruk abi şeyden vurdu.
düğünde. <laughs>
Düğünlerden. İçeridekiler ayrı telden. Bakayım kameraman arkadaşlarım da şu an için <laughs> altın telaşı.
Yani bak biz İslam Bey'le yazın konuşurken 5000 lira için yıl sonunu falan olur mu diye konuşuyorduk.
Ben unutmuyorum o yayının sonunu.
Şimdi
Sonunda giderken bir 6.000 lira çıkmıştı.
Evet.
o yeni. Yani yazın 5000 lira çok uzaktı bize, hatırlayın.
Evet.
3500 liralardan
Değil mi?
Doğru, doğru.
Doğru.
bahsediyorduk. Şimdi 5000 lirayı geçtik geçen hafta değil mi? 5000 liranın üstünü bir gördük geldik. Şu anda yine 5000 lira seviyesinde yani.
Mesela biraz önce siz
Faruk
Yani yıl sonu gelmeden daha Eylül ayındayız. O yüzden 6000
Bey, altın, gram altın 2025 yılının ilk 9 ayında 3 tane binli rakam gördü.
Değil mi?
3000, 4000, 5000.
Evet, doğru.
Evet. Yani Aralık ayında 2900 liralardan filandı. Çok ciddi şekilde yani o gün 1 gram altın alan, yani 3000 liraya 1 gram altın alan şimdi 2000 lira kazandı gramda.
Yani şimdi biz özellikle de küçük yatırımcıyı konuştuğumuz zaman şöyle diyoruz.
Evet.
Panik yapmıyoruz. Eğer nakite ihtiyacımız yoksa bir şey almak için bekliyoruz, duruyoruz. Şu an bu hafta özellikle alım zamanı değil. Bir satış gelecek diyorsunuz. Ondan sonra önümüzü bir görelim. Öyle hareket ederiz diyorsunuz. Doğru anlamış mıyım?
Evet, önemli olan şu. Yatırımcı zaman zaman kendine vakit tanıması lazım. Zaman zaman beklemeyi öğrenmesi lazım. Alacaklar için de satacaklar için de şu anda izle. Yani kenarda otur ve piyasaları izle. Panik yapma. Nakite ihtiyacın yok. Bekle. Önümüzdeki aylarda bu yükseliş trendinin devamını bekliyoruz. Ama alacak olanlara da diyoruz ki hani bu kar satışları, düzeltmeler bir iki hafta içinde bir bahaneyle mutlaka olacaktır. Sabırla bekle. Ha, ben çok korkuyorum. Çok paniğim. Hani sabırsız bir yatırımcıyım. O zaman diyorum ki şimdi al.
Hı hı.
Nasıl olsa biz 2026 yılında 6000 rakamları bekliyoruz.
Hı hı.
Yine zarar etmezsin. Yine böyle bir taktik uygulayabilirsin. Ama biz şu anda almayı tercih etmiyoruz.
Peki. Bir şey mi söyleyeceksin?
Yok, hayır, kuyumcu esnafı buna kızar mı diye <laughs> merak ettim. Hani almayın diyoruz yani.
Bakayım sorayım. Kuyumcu esnafı buna <laughs> kızar mı İslam Bey?
Vallahi bana kızmayan yok ki. Şimdi geçen 2 ay önce Ticaret Bakanı, özür dilerim, bir ay önce Ticaret Bakanımızı ziyaret etmişti. Orada atölyelerin yaptığı hileler vardı. Kelepçelerin içine işte 1 grama yakın yay koyuyorlar. Taşlı 25 santimlik işte taşın olması gerekirken 50 santimlik taş koyuyorlar. Altın diye satıyorlar. Bunları da ben bir şekilde deşifre ettim. Yeni bir yasal düzenleme getiriyoruz bununla ilgili. Dolayısıyla ne olacak? Atölyeciler İslam Memiş'e kızacak. İslam Memiş ne diyor ki? Hırsızlık yapmayın, adil davranın, ahlaklı ticaret yapın. Haliyle kızacaksın.
Yaraya bastım.
<laughs> Yok, yaraya bastı mı? Yok yok, haklı ama.
Vatandaşa diyorsun ki alma zamanı al, satma zamanı sat.
Tabii canım.
Yani vatandaşı doğru bilgilendireceğiz. Bu tabii ki bazıları rahatsız edecek.
Eyvallah.
Onlar rahatsız olacaklar artık, söyleyecek bir şey yok. Bir zahmet rahatsız olsunlar.
Evet, evet, evet.
Yani dolandırıcılıktan rahatsız olunur mu yahu? Yani ne konuşuyoruz? Şimdi bir yandan biz bu hafta Amerika'yı takip edeceğiz. Sonrasında işte Netanyahu ziyareti takip edeceğiz.
Evet.
Dünya gözünü Birleşmiş Milletler'e çevirdi. Tabii bunlardan ayrı okuyamıyoruz bu rakamları da. Biraz borsaya da bakalım.
Tabii, tabii.
Borsa bu hafta itibarıyla ne olur bu etkiler doğrultusunda? Zaten Orta Doğu'da her an her şey olmaya da müsait biliyorsunuz.
Evet.
Bunları da harmanladığımızda, öngördüğünüzde ne düşünürsünüz diye ikinize birden sormuş olayım.
Ben mi başlayayım?
Evet, lütfen.
Buyurun. Ev sahibi bekler.
Evet. Şimdi eyvallah. Geçen hafta sonu sosyal medyada işte CHP davası var, borsalar çökecek, şöyle olacak diye bir manipülasyon yapmışlardı. Ben de sosyal medya hesaplarından rahat olun, hiçbir şey olmayacak. Bakın geçen hafta pazartesi günü Borsa İstanbul Endeksi tarafında %5 primle açtı. Yine satış bekleyenler yanıldı. Şu anda Borsa İstanbul 100 Endeksi %1,5 yine primde. %2 ile başlamıştı. 11.800 puan seviyesine kadar teknik olarak bu yükselişleri takip etmeye devam edeceğiz. Peki sonra ne olacak? Doğal olarak kâr satışları gelecek. Aşağıda 11.400 puan seviyesi var. 11.350 puan seviyesi var. 11.350, 11.800 puan aralığını kısa vadeli takip etmeye devam edeceğiz. Borsa tarafında uzun vadeli yatırımcılar kazanmaya devam ediyor. Ama birikimlerine, varlıklarına sosyal medya üzerinden algıyla yön veren yatırımcılar maalesef kazanamıyor. O yüzden kısa vadeli borsa tarafında pozitif beklentim 11.800 puan seviyesine kadar devam ediyor. Yurt dışında bu hafta zaten hem içeride hem dışarıda ekonomik bir önemli bir veri akışı yok. Yani sadece FED Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Ama genelde Birleşmiş Milletler toplantısına, Trump'la Sayın Cumhurbaşkanı'nın görüşmesine falan odaklanacağız. Yani bu hafta dış politikanın çok konuşulduğu bir hafta olacak. O yüzden bu hafta ben pozitif beklentim borsa tarafında devam ediyor.
Buyurunuz.
Evet, yani ben de katılıyorum. Borsada hani zaman zaman o manipülasyonlar yapılıyor. Artık SPK çok ciddi şekilde bunun üstüne gitmeye de başladı. Geçtiğimiz haftada bir operasyon yapıldı. Yapılması da lazım.
Hı hı.
Çünkü burası bir oyun alanı değil. Küçük yatırımcının soyulduğu bir alan da değil yani. O da, dolayısıyla otorite kurumları bunun üzerinde gidiyorlar. O yüzden hani zaman zaman inecek, çıkacak, bir şey olacak, inecek. Elbette dava olacak, inecek, sonra tekrar çıkacak. Burası böyle bir ortam. Böyle olmazsa zaten sonsuza kadar çıksın, sonsuza kadar insin diye bir şey yok ki. Böyle olacak ki bir para kazanılsın, bir hareket olsun. Dolayısıyla hareket olması doğal, sağlıklı. Şu anda da %2'ye yakın bir yükselişe devam ediyor. Yani faiz indirimi de Merkez Bankası'nın etkili oldu. Bankalar, banka hisseleri şu anda yükseliyor.
Evet.
Dolayısıyla ben de yani 14.000 rakamları konuşuluyor yıl sonu için. Borsada daha gidecek çok yol var.
Peki. İslam Bey çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi haftalar, iyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Size de çok teşekkürler.